Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün mekan değiştirdim arkadaşlar. Bugün elmas'a yemeğe geldik arkadaşlar. Şöyle bir vlog alayım dedim. Kardeşimin evini belki görmeyenler vardır. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Rüzgardan saçım da şey etmiş, dağılmış. İyidirsiniz inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah çok şükür iyiyim. Bugün farklı bir yerdeyim arkadaşlar. Siz kendisini tanıyorsunuz zaten. Bugün kardeşimin oradayız. Elmas'ın oradayız arkadaşlar. Şöyle evinden bir vlog alayım dedim arkadaşlar. Bilenler biliyor ama yeni katılan arkadaşlar da şöyle bir göz atarlarsa, Elmas'ın evinde gördük derlerse. Evet arkadaşlar. Kardeşimin evi de böyle. Güneş vurduğu için şöyle döndürüyorum. Burada böyle bir televizyon ünitesi var arkadaşlar. Benim arka kamerayla bir çekeyim arkadaşlar. Yeğenimin oyuncak araba alma hastalığı var arkadaşlar. Şey yapıyor. Koleksiyon yapıyor arkadaşlar. Yani basit bir şey değil. Bayağı da bir bilen bilir. Ben fazla şeyini bilmem ama çok kaliteli yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tırı var gördüğünüz gibi. Taksileri var. Şu maviyi şundan gerçek bir arabam olsun isterdim arkadaşlar. Kim istemez ki? Evet. Benim küçük küçük yeğenim Yunus yeğenim Singapur'da çalışıyor arkadaşlar. Uçak getirmiş böyle. Çok da güzel. Evet, böyle bir dekor yapmış. Evet, yine yeğenimin arabalarına dönü geçelim. Dolu dolu arkadaşlar maşallah. Hepsi de birbirinden güzel.
Elması göstereyim size.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Feleknas Hanım'ın YouTube arkadaşları. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ramazanınız nasıl geçiyor? Ben daha yeni misafir alıyorum. Büyük ablamı çağırmıştım. Feleknaz ablam da şaka yaptı. Çok yap, ben de geliyorum diye. Ben de haydi gelin dedim.
Vallahi arkadaşlar kısmetimiz varmış. Şaka yaptık, gerçek oldu.
Kendi kendine dedi. Yok diyor, ben şaka yapıyordum da gerçek oldu şöyle böyle. Nasipleri varmış. Herkes nasibini yer.
Evet arkadaşlar, siz de hoş geldiniz kardeşimin evine.
Evimi beğenecek misiniz bakalım arkadaşlar, zevkimi. Size şöyle diyeyim.
Devam et.
Ya koyu renk aldım ama sizlere buradan söyleyeyim, çok pişmanım. Hani görünüş olarak çok güzel ama en ufak bir tozu, tüyü, tabii bizim bir de kedimiz var. Duman Bey. Her şeyi belli ediyor. Sürekli silmek zorundayım. Yani buradan yeni koltuk alanlar olursa koyu renk almasınlar. Bu renk yani, bilmiyorum.
Siyah almayın diyor arkadaşlar. Bir de aha dumanımız geldi. Ma yine ben küçük yeğenimin yanına geldim.
Duvarı bahara hazırladık. Tüylerini kestirdik. Serin serin yazı geçirecek inşallah. Tamam oğlum.
Arkadaşlar kömürden farklı değil mi bu kedi?
Tamam kızım.
Birkaç defa, birkaç tane vlogu var benim kanalımda.
Tamam.
İzlemek isterseniz.
Bu bizim her şeyimiz arkadaşlar.
Bu da Apo yeğenimin kedisi arkadaşlar.
Tamam tamam. İlk önce istememiştim ama şimdi de çok seviyoruz.
Evet, koltukları böyle arkadaşlar. Çok güzel ama kardeşim biraz şikayetçi. Yani tüyü, kılı, tozu diyor üstünde barındırıyor diyor arkadaşlar. Siz siz olun diyor. Böyle kadife şeyi almayın diyor. Evet. Burada da şöyle bir yemek masası var arkadaşlar. Salondan çıkıyoruz. Şurada şöyle bir holi var arkadaşlar. Çiçeği de çok güzel kardeşimin. Evet, eniştemiz. Kolay gelsin Hasan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tatlı yapıyor.
Bu basit ucuz tatlı.
Aniden karar verdik arkadaşlar yemeğe gelmekte, yoksa eniştem daha ağır şeyler yapardı.
Daha ağır baklavamız geliyor arkada.
Evet, büyük ablamız baklava.
Ya belki ablamızınkini göstermeyebiliriz yani.
Bakın şişenleri gördün mü?
Evet. Kabarmaya başladı. Bu Çorum Sungurlu'nun tatlısı arkadaşlar. Bizim tatlımız bu. Şimdi Nazan'ım niye?
Bunun üstüne bir şey örtmemiz lazım ya.
Evet, elmas salatamızı yapıyor.
Fırının altını yaktım arkadaşlar. Salatayı yapayım. En son bir bulgur pilavı yapacağım. Mantı da yapsak mı ki?
He?
Mantı da yapsak mı ki?
Şimdi. Evet arkadaşlar, domatesleri doğruyoruz.
Daha geldiler.
Kız şunu al da kapıya at.
Geldi Hmm.
Ama.
Ama
Arabamızın tekeri nerede doldurmamış.
böyle gelmiş.
Ama.
Ama
Ne oldu kız? Aç. Arabanın tekeri patlamış.
ama
Ama.
ama Hayır, o da
Ama. Abla hoş geldin.
Hoş gördük. Selamun aleyküm. Ramazanınız mübarek olsun.
Büyük ablam arkadaşlar biliyor, yeni katılanlar bilmiyor.
Ne yapayım? Hoşuma giden geçiyor.
Arkadaşlar ablamın bulgur pilavı çok güzel oluyor. Ablama yaptırıyoruz pilavımızı.
İyicene kavur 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 kavur.
Nasıl yapıyorsun abla pilavı?
Önce yağını bırakıyor. Ondan sonra kuru soğanını doğruyor. Ondan sonra bulgurunu koyuyor, kavuruyor. Kavur kavur kavur. Ondan sonra kırmızı biberini atıyor. Ondan sonra biraz et suyu bırakıyor. Ondan sonra normal suyunu bırakıyor. Ağzını kapatıyor.
Kavur kavur kavur.
Ağzımıza layık.
Kavur kavur.
Kavur kavur güzel. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Bulguru iyice kavur kavur diyoruz değil mi?
Kavuracağım, iyice kavuracağım.
Evet arkadaşlar, benim ablam böyle güzel konuşur. Kavur kavur.
Hı.
Arkadaşlar ablam iyice kavurduğu için pilavı çok güzel oluyor. Çorum bulguru arkadaşlar.
Bu da nohudumuz. Bu da nohudumuz. Bu da kırmızı mercimek.
Oo, o da çayımız.
Fırında, fırındaki,
Çaydanlık daha bu.
Hep fırında yemeğimiz var ama ablam var önünde.
fırında yemekler.
Şey, elmas biber nerede acaba?
Evet arkadaşlar, burada da patatesimiz, kanatımız.
İşte kormoran.
Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık.
Ama kormoran yerine keşke diyor şey alsaydın diyorlar. Hankook alsaydın.
Evet arkadaşlar, masayı da şöyle hazırladık.
Hankook daha güzel diyorlar.
Benim şeyler kısmı var.
8 kişilik.
Koruma arkadaşlar şöyle
Evet arkadaşlar, elmas etimizi sosladı. Şimdi
Dibini göstereyim. Bu da beni trollüyor kız.
Neye su koyacaksın kardeşim?
Ne diyorum acaba?
Yok, su konmuyor.
Tamam.
Şey, patates üstüne mi koyacaksın?
Hayır, onu
Ayrı tepsiye koyacakmış onu.
Evet arkadaşlar, burada kardeşim benim, ha, pardon hiç göstermedim. Sunumluk hazırlamış arkadaşlar. Kahvenin veya çayın yanında akşama yiyeceğiz.
Tabii çevirdim.
Arkadaşlar az önce bir araba göstermiştim ya. Aha da bu. Apı bir selam verir misin arkadaşlara?
Koleksiyonu sahibi.
Koleksiyonun sahibi. Evet, patatesimiz de ayrı sosladı.
Tuz, biber, sıvı yağ.
Şey arkadaşlar, ben etine beraber yapıyordum ya, kardeşim de ayrı tepsilerinden yapacak. Yani kanat ayrı, patates ayrı. Teşekkür.
Bir şeyler yok.
Evet arkadaşlar, çorbaları böyle koydum.
Ahmet abi dedi ki Mustafa ben gideyim dedi.
Zehra şu iki lambayı da yaksana.
İyi git dedim. O zaman arabada. Nasıl geldiğin arabanın hiç haberim bile yok.
Çok güzel oldu.
Yorulunca
Hissetmiyorum diyor.
vallahi hiç hissetmiyor. Bacanak kitap gibi uyuyorsun.
Şunu geri.
Geri tezgaha bakmış, video çekmiş, müdür atmış.
Çağım öldürdü beni. Bir şey.
Bana bir yardım et diye dedim şerefsiz.
Evet arkadaşlar, tabağım da böyle oldu.
Hala yüzsüz bir de geliyor konuşuyor kardeşim diyor bir de. Utanmıyor.
Cacığımız var.
Suratın yok ki dedim tutacağım.
Geçen üçünü
Afiyet olsun, herkes içiyor.
Elmas hep ona dedim sana bacım.
şeyin gördüm. Saat 3'tü.
Hazara. Hiç acıkmıyor.
Afiyet olsun kardeşim.
Kulağıma mı inanayım sana mı inanayım ben dedim. Kiminle konuşuyordun sen dedim.